Merhaba arkadaşlarım, herkese iyi çalışmalar diliyorum. Bugün sizlerle Karekök Soru Matematik Yayınlarından polinomlarla ilgili güzel bir soru çözeceğiz. Karşımıza çıkabilecek X-Large soru tarzlarından bir tanesi arkadaşlar. Aslında biraz da çarpanlara ayırmayla ilgili ufak bir kuralımız olacak arkadaşlar. Hemen sorumuza bakalım. Sorumuza demiş ki px eşittir x üzeri 2012 artı x üzeri 1000 polinomunun x üzeri 5, x üzeri 4, x küp, x kare, x artı 1 ile bölümünden elde edilen kalan aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi arkadaşlar burada ufak bir size kural verin. Bakın çarpanlara ayırmayla alakalı. X üzeri n eksi y üzeri n ifadesini arkadaşlar bakın açarsak burası x eksi y çarpı x üzeri n eksi 1 çarpı y üzeri 0 artı x üzeri n eksi 2 çarpı y üssü 1 artı x üzeri n eksi 2 y'nin karesi nokta nokta arkadaşlar en son artı buradan x üzeri 0 y üzeri n eksi 1 olarak bakın burayı yazabiliriz. Aslında siz bunu şuradan da biliyorsunuz. Bakın mesela n yerine 3 yazarsak x küp eksi y küp eşittir. Buradan arkadaşlarım x eksi y aynı zamanda x'in karesi çarpı artı x çarpı y artı arkadaşlar y'nin karesi olarak da bakın burayı yazabiliriz. Peki hocam siz bunu yazdınız da bu bizim ne işimize yarayacak? Şimdi gençler burada şöyle hemen soruya dönecek olursak x üzeri 5 artı x üzeri 4 artı x'in küpü artı x'in karesi artı x artı 1 ifadesi ile bölümünden kalan kaçtır diyorsa bakın biz burayı 0'a eşitliyorduk. Şimdi arkadaşlar ben buranın her tarafını x eksi 1 ile çarparsam her iki tarafı bakın x eksi 1 ile çarpıyorum. Buradan arkadaşlar bu ifade x üzeri 6 eksi 1 olarak gelecektir. Bakın bu da 0 geldi. Yani burada ben soruda gidip x üzeri 6 gördüm. Her yere 1 yazabilirim arkadaşlarım. Yani aslında y yerine yukarıdaki kısımda bakın 1 yazdık ve n yerine de 6 yazmış olduk değerli gençlerim. Peki hemen soruya dönecek olursak x üzeri 2012 ve x üzeri 1000 vermiş. Şöyle 2012 ifadesini arkadaşlar ben gidip 6'ya böleyim. 6'ya bölersek 2012 bölü 6 oldu arkadaşlar. Burada 3 kez var. Çarptık 18 çıkardık 2 1 oldu. Bakın yine 3 kez var arkadaşlar. 18 çıkardık 3 2. Çarptık arkadaşlarım 5 kez var. Buradan 30 kalan da bakın 2 olacaktır diyelim. O zaman ben buraya yazarken yukarı kısma yazıyorum. X üzeri 2012 ifadesini ben şöyle yazacağım. Arkadaşlar x üzeri 6'nın 335. kuvveti çarpı arkadaşlar. Burası da kalan 2 olduğu için x'in karesi oldu. Bir de 1000 var. Bakın 1000'i de ben gidip arkadaşlarım 6'ya bölüyorum. Böldük, buradan bir kez var 6 çıkardık arkadaşlar 40. Burada arkadaşlarım 6 kez var 36 çıkardık 40. Bakın burada da 6 kez vardı. Çarptık 36, kalan da 4 geldi. Yani aslında burayı da ben yazarken x üzeri 6'nın 166. kuvveti çarpı x üzeri 4 olarak da bunu yazmış olduk değerli dostlarım. Şimdi bakın gençler, bunu yaptıktan sonra x üzeri 6'nın biz 1 olduğunu biliyoruz. O zaman x üzeri 6 gördüğüm her yere 1 yazıyorum. 1 yazdık, 1 çarpı x'in karesi artı şurada 1 yazdık arkadaşlar, 1 çarpı x üzeri 4. Yani bu ifadeyi düzenlersek x üzeri 4 artı x'in karesi benim kalanım olacaktır diyelim. Evet arkadaşlar, bakın sizlerle kaliteli, güzel, hokkalı bir soru çözdük. Karşımıza çıkabilecek aslında Apotema olsun veya Barış Yayınları olsun veya arkadaşlar Eyüp Bey falan gibi yayınlarımız olsun. 3D'de dahil olmak üzere buna. Bu tarz sorular genelde karşımıza gelebilir. Denemelerde, zor denemelerde karşımıza çıkabilir. Karekök yayınlarının denemelerinde de, zor denemelerinde de buna benzer sorularımız oluyor. Tabi x üzeri 5'te olmaz, 4'te olmaz, 3'te olmaz. Sadece şunu verebilir. Bakın bilginiz olsun. Veya arkadaşlar adam süslemek ister, sadece şurayı verebilir. Hani bunu verdiği zaman ben maviyle gösterdim. Bakın formülümüz burada arkadaşlar mevcut. O formülü sizler de bir yere not ederseniz karşınıza bu tarz sorular gelirse rahatlıkla çözüm elde edebilirsiniz değerli gençlerim. Evet arkadaşlar, izleyen ve kanalımıza abone olmayan arkadaşlarımız çoğunlukla. Lütfen gençlerim kanalımıza abone olun. Daha sonra yorum ve like atarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.